Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere düz örgü üzerine ip çıkarma tekniğini anlatmak istiyorum. Bu tekniği örgülerinizin alt ve kenar kısımlarında, örgülerinizin kol, ön kısımlarında veya çanta yapımlarında kullanabilirsiniz. Duruşu çok güzel. Örgümün ön yüzü bakın iplik çıkarmalı düz örgü. Şöyle gösterelim. Arka yüzü de normal ters örgü. Örgünün yapılışı çok kolay. Her ön sırada uyguladığımız bir teknik. Özellikle kışlık örgülere çok yakışan bir teknik bu. Tekniğin yapımına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Eğer kanalımda yeni, farklı model ve teknik videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolarımı paylaşarak da kanalımın büyümesine ve gelişmesine de destekçi olmuş olursunuz. Modeli anlatmak için 12 ilmek atıyorum. İpimin ucundan 12 ilmek atacak kadar ip ayırdıktan sonra bir düğüm yaparak ilk ilmeği şişime alıyorum. Bunun dışında 11 ilmek daha atıyorum. İlmek sayısının çift ya da tek olması önemli değil bu modelde. İstediğiniz sayıda ilmekle başlayabilirsiniz. 12 ilmek attım, döndüm. Tekniği ön yüzde uygulayacağım için arka yüzde normal bir sıra ters örgü yapıyorum. Bir sıra ördüm, döndüm. Şimdi ön yüzdeyim. Tekniği her ön yüzde uyguluyoruz. Yani ön yüzde tekniği uyguluyoruz. Arka yüzde bir sıra ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi sıradaki ilmeğime bakın düz örecekmiş gibi battım. İpimi doladım. Bir ilmek aldım. Sol şişten ilmeğimi çıkarmadan bakın şu şekilde bırakıyorum. Bu şekildeyken ipimi iki şişin arasından geçirerek öne alıyorum. İpimi önde tuttum. Bakın baş parmağımı ipin üstüne koydum.
İpi baş parmağımın üstünden geçirdim. Bakın tekrar bu iki şişin arasından arkaya aldım. Şimdi sağ şişimi sol şişimden çıkarmadığım ilmeğin içine düz örecekmiş gibi battım. Bir ilmek düz ördüm ve ilmeği artık sol şişimden çıkardım. Şimdi bakın sol şişimle ister bu şekilde tutun, ister bırakın, hiç önemli değil. İster bakın şöyle bıraktım bu ipi, böyle tuttum. Sol şişimle birinci değil, soldan sağa doğru ikinci ilmeğin içinden battım. Bu ilmeğin üstünden geçirerek burada bir sağlamlaştırma yaptım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bunu her ilmekte de yapabilirsiniz. Daha sık olmasını istiyorsanız ya da bir ilmek arayla da yapabilirsiniz. Bir sonraki ilmeğimde yine bakın tekniği uyguluyorum. Önce ilmeğimin içine batıyorum, ipimi doladım, bir düz ördüm. Sol şişimden ilmeğimi, ipimi çıkarmadım. İpi arkadan öne aldım. Öne aldıktan sonra baş parmağımla ipi tuttum. Bakın tam iki şişin birleştiği yerde. Tekrar ipi alttan baş parmağımın üstünden geçirerek bu iki şişin arasından arkaya aldım. Sağ şişimle sol şişimdeki çıkarmamış olduğum ilmeğe battım. Bir düz ördüm. Artık sol şişimden ilmeğimi çıkarıyorum. Bu ilmekten önceki ilmeği, bakın şu ilk ördüğüm ilmeği tutuyorum. İkinci ilmeğin üstünden geçiriyorum. Böylece bir sağlamlaştırma yapmış oluyorum. Bakın. Yine arada bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeğe aynı işlemi uyguluyorum. Bakın battım, ipi doladım, düz ördüm, sol şişimden ilmeği çıkarmadım. İpi arkadan iki şişin arasından geçirerek öne aldım. Önde baş parmağımı ipin üstüne koydum. İpi tekrar baş parmağımın üstünden bu iki şişin arasından arkaya aldım. Sağ şişimi sol şişimdeki ilmeğe tekrar battım. İpimi doladım. Bir düz ördüm. Bakın isterseniz hiç parmağınızı çıkarmadan hemen bakın bir ikinci ilmeğe sol şişimle batıyorum. İlmeği birinci ilmeğin üstünden geçirdim. Sağlamlaştırmamı yaptım.
Yine arada bir ilmek düz ördüm. Bir sonraki ilmeğe yine bakın battım, İpimi aldım, düz ördüm. İlmeği şişimden çıkarmadım. Şöyle iki şişimi ayırdım. Bu ipi iki şişin arasından öne aldım. Öne getirdim, ipin üstüne baş parmağımı koydum. Şimdi ipi baş parmağımın üstünden geçirerek bakın şöyle tekrar bu iki şişin arasından arkaya aldım. Şimdi sağ şişimi aynı ilmeğin içine battım. Düz ördüm. Artık ilmeği sol şişten çıkardım. Sol şişimi bu soldan sağa doğru bir ikinci ilmeğimin içinden batıyorum. Birinci ilmeğin üstünden geçiriyorum. Şu şekilde de ipinizi çektirebilirsiniz. Bakın hazır. Sağlamlaştırmayı yaptım. Yine bir ilmek düz ördüm. Bir sonraki ilmekte aynı işlemi yine yapıyorum. Battım, ipimi doladım, bir düz ördüm, şişimden ilmeği çıkarmadım. İpi aradan öne aldım. Baş parmağımı koydum, üstünden tekrar iki şişin arasından arkaya aldım. Sağ şişimi yine sol şişteki ilmeğe battım. Bir düz ördüm. Bir ilmekten bakın iki ilmek örmüş oldum. Arada da ipim var. Soldan sağa doğru bakın ikinci ilmeği tutuyorum. Birinci ilmeğin üstünden geçiriyorum. Bu ilmeği de sıkılaştırıyorum. Şimdi devam ediyorum. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ipimi öne alarak her zamanki gibi ters örerek sıramı bitirdim. Bir sıra ip uzatmamı uyguladım. Arka yüzde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum, ipimi öne alıyorum. Sıradaki tüm ilmekleri sıra sonuna kadar ters örüyorum. Şimdi kenar ilmeğe geldim. Kenar ilmeği her zamanki gibi ters örerek sıramı bitirdim. Tekrar döndüm, ön yüzdeyim. Ön yüzde yine aynı işlemleri yapacağım ancak bu sefer bir önceki sırada arada düz ördüm ilmeklerin üzerine yapacağım. Yani çapraz olarak aynı işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğimi yine düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Bir önceki sırada ip çıkarttığımız ilmeği bu sırada normal düz örüyorum. Sürekli aynı sıra şekliyle yapmıyorum. Bakın bir önceki sırada arada düz ördüğümüz ilmekten şimdi tekrar uygulamayı yapıyorum. Bakın yine aynı şekilde battım. İpimi aldım, bir düz ördüm. İlmeği sol şişimde tutuyorum. Bu ilmekten iki düz ilmek öreceğim. İkinci ilmeği örmeden önce bakın ipi arkadan iki şişin arasından öne alıyorum. Öne getirdikten sonra baş parmağımla bakın ipi tutuyorum. Tekrar ipi baş parmağımın üstünden geriye doğru iki şişin arasından geçirerek arkaya alıyorum. Şimdi sol şişimdeki ilmekten ikinci düz ilmeğimi örüyorum. İlmeği sol şişimden çıkardım. Bir ilmekten iki ilmek ördüm. Şimdi sol şişimi bir ikinci ilmeğin içine battım. İlkinin üstünden geçirdim. Şöyle bir çektirdim. İpimi, uygulamam hazır. Araya da bir ip uzatmış oldum. Yine sıradaki ilmeğim, bir önceki ön yüzde ip uzattım ilmeğimi bu sırada düz örüyorum. Bir sonraki ilmekten bakın yine uygulamamı yapıyorum. Bir kez yapıyorum, bir kez yapmıyorum. Bakın bir önceki sırada burada uygulama yapmamışım. Şimdi battım, ipimi doladım, bir düz ördüm. Sol şişte ilmeğim bekliyor. İpi iki şiş arasından öne aldım. Parmağımı koydum. Tekrar parmağımın üstünden ve iki şişin arasından arkaya geçirdim. Sağ şişimle yine sol şişteki ilmekten bir düz daha ördüm. İlmeği sol şişimden çıkardım. Bakın iki düz ilmeğim oldu. Sol şişimle bir ikinci ilmeğin içine battım. Birincinin üstünden geçirdim. İşlemim hazır. Bakın buraya da araya bir ip çıkardım. Yine arada bir ilmek normal düz ördüm. Bir sonraki ilmeğim bir önceki sırada arada düz ördüm ilmeğimden bu sırada yine ip çıkartıyorum. Battım, ipimi aldım, bir düz ördüm.
İpimi iki şişin arasından öne aldım. Parmağımı koydum. Parmağımın üstünden tekrar ipimi iki şiş arasından arkaya geçirdim. Sağ şişimi sol şişteki ilmeğe tekrar battım. İpimi aldım. İkinci düz ilmeğimi ördüm. İp arada. Şimdi sol şişimle bir ikinci soldan sağa ikinci ilmeğimin içine battım. İlkinin üstünden geçirdim. Şöyle bir sıkılaştırdım. İşlemim hazır. Yine arada bir ilmek düz ördüm. Bir sonraki ilmekte aynı işlemi yapıyorum. İkinci sıramda hazır. Arka yüze geldiğimde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum, ipimi öne alıyorum. Sıradaki tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzden sıramı bitirdim, döndüm. Şimdi döndüğümde ön yüzde bakın yine aynı işlemi yapacağım. Ancak bu sefer şöyle iplerime bakıyorum. Bu ilmekte yapmışım. İlk kenar ilmeğinden sonraki ilmeğimde yapmamışım. Bu sırada bunda yapıyorum, bunu düz örüyorum. Bu ilmekte yapıyorum, bunu düz örüyorum. İlmekler kendini belli ediyor. Bakın 4 sıra düz olanlara tekniği uyguluyorum. Bir önceki sırada uyguladıklarımı buraya uygulamıyorum. Evet arkadaşlar, düz örgü üzerine ip çıkarma videom bu kadar. Umarım videomu ve modelimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.